Dolayı kavmini hilak etmiş. Bazıları diyebilir ki ya şimdi nasıl bu kadar insanları Allah-u Teala yerle bir etti? Çünkü diğer insanlar da bu konuya duyarsız kalıyorlardı, tepki göstermiyorlardı. Allah göstermesin. Şimdi buna benzer bir hadise dünyada şu anda yaşanıyor. Ülkemize de sirayet etti, ediyor. Ondan sonra bu adamlar kanunların boşluklarından yararlanarak dernekler açmışlar ve bu erkek erkeğe ilişkinin yasal olmasını, evliliğine yol açılmasını istiyorlar. Yani Allah göstermesin. Yani o günleri görmek bize nasip olmaz inşallah. Fakat bu insanların bu kadar yeryüzünde gevezelik yapmaya hakları yok. Hepimiz Allah-u Teala'nın kullarıyız. İnanalım, inanmayalım. Yani Allah-u Teala bize bir fırsat vermiş ölüme kadar. Ama inanmayan insanın dahi bu kadar haddini aşma gibi hakkı yoktur. Ondan sonra tabi alkolün zararlarından